Selam arkadaşlar. Bugün böyle bir bahçeye geldik. Buranın sahibi Cennet teyze. Buraları göstereceğim. Bakın. Böyle her türlü bitkisi var. Arkadaşlar bakın. Çok ilginç bir mantar çıkmış burada. Nasıl bir mantar anlamadım. Nasıl gördünüz mü arkadaşlar? Bakın burada böyle bir oturma grubu var. Sonbahar olduğu için yapraklar dökülmüş. Bakın burada böyle bir ocağı var. Çırpıları da buradan koyuyor. Çekiyor. Bakın arkadaşlar bahçe böyle. Nasıl, çok güzel değil mi? Pırasalar. Saksıda güller koymuş teyze. Bakın. Zeytinleri varmış. Zeytin almaya geldik arkadaşlar. Bakın zeytin ağaçları budamışlar. Topluyorlar şu an. Bakın. Bakın zeytinler toplanmış arkadaşlar. Biz de buraya zeytin almaya geldik. Bidonlara zeytin koyup arasına tuz koyup zeytin basacağız. Siyah zeytin. Onları da çekeriz size arkadaşlar. Nasıl burası, güzel mi? Bakın. Şimdi hoca böyle bir şey yapmış burada. Bakın. Alacağız arkadaşlar. Narları da varmış. Bakın. Toplamışlar. Ağaçta öyle zehirli bir şeyler var asılı. Buraya da taş koymuşlar.
Niye zeytin toplayanlar?
Zeytin topluyorlar. Bereketli olsun. Hoş bulduk.
Şey bitmesin, zeytin bitmesin de. Gidelim bir gün ormana.
Sen git ver, ver gel onu. Gitmez burası. Hadi.
Git çekile gel.
Ne koydum ben o kokuya?
Yarın nöbetiniz olmamış olsaydı, yarın da gelseydiniz o ikisi de alırdı. Bozarıyor. Akşam duvarlar zeytin duruyor mu? Duvarlar gör. Yeter gar yeter.
Zeytinler arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yağını da bu Bayram amcadan alıyoruz. Bakın. Kendisi yapıyor. Böyle zeytinlik arkadaşlar bakın. Bakın bahçesinde böyle fasulyeler var. Bakın. Annesi var.
Tut bakacağım.
Döküyorum.
Bayram amca bunu nasıl yapacağız?
Ben anlamam.
Nasıl anlamazsın? <laughs>
Ne bileyim canım. Ya, Cennet abim sorsaydın şimdi ya.
Sorduk ya.
Ne?
Biraz tuz koyacağım. Biraz ortasına. Değil mi?
Bakalım ya şey olacak. 5 kilo. Yeter mi yavrum 5 kilo? 10 kilo mu yapalım?
Bunu da aç. Bunu da aç.
Bilmiyorum. Ne kadar kilosu?
Bak bir de şey yapma.
Aç.
Kilosu ne kadar?
Bu 10, bu 10 lira bu. Öbürünü 8'den verdim.
Barış alacak gibiydi Barış. Cafer.
Yavrucuğum Barış alacak gibiydisini bilmem.
Bir sor.
Alacaksan kat veriyorum üstüne.
Kat kat kat.
Aç.
Hepsine kat. Geldiği kadar ama onu arkaya ben şey ederim.
O 5 kilo.
Kaç kilo?
Çek görmüyor musun? 9 kilo 868 gram.
Biraz daha koyacağım, 10 kilo olacak işte.
Yok buraya.
Tamam ya tamam.
Şu aşağı mı istiyorsun?
Ne geldi? Yok yok şey etme ya. Ne geldiyse onu şey eder.
Aldık nerede arkadaşlar?
Vallahi 200 gram falan eksik.
Ya bu zeytin bas yem.
Gemlik, gemlik. Bilmiyor musun sen?
He? Öyle kendin kuracaksın bunu ya.
Tuzla biz kuracağız, görür bakar.
Ya bidonun içini kaçacaksın buna. Yuvarlap duracaksın sabah akşam yakın geldin. Orada bakıyor.
İyi bakalım.
Bunu al git o zaman. Şey, Arife'nin kendini çekiverim götürüverdim.
Tamam ben şu an üstümde şey yok.
Bunlar
Sirke sirke.
Şunu vereyim kalanını da maaşta şeyde maaş.
İyi hadi. Hayırlı akşamlar Cafer.
arkadaşlar aldık, çıkıyoruz.
Ben bir sorun oldu olursa bak iki kilo tabağı.
Tamam.
Geçiş böyle arkadaşlar buradan.
Tamam. Oldu.
Arkadaşlar aldık. Yapılışını da çekeriz. Hoşça kalın. Bugün bu kadar.